Allah kendi güzelliğini seyretmek için, kendi güzelliğini seyrettirmek için, kendini sevdiği için, kendi güzelliğini bir de dışarıda görmek için, dışarıda derken Allah zatıyla, zatına, zatında tecelli etmiştir. Bu tecelliye Allah yarattı denir. Allah yaratmıştır. Halk etmiştir. Kendi El Esmaül Hüsna'sının güzelliğini seyretmek için eğer seyredilen bir ayna olmazsa seyri mümkün olmaz. Yani mesela bir insanın bir kabiliyeti vardır. Bunun için onun açığa çıkması için dışarıdan bir şey lazımdır. Mesela resim yapma kabiliyeti vardır. Resmi çizmedikçe kabiliyet ortaya çıkmış olmaz. Yani şuhuda çıkmış olmaz, şehadet edilmez. Kendi güzelliğine şehadet etmek için, bir de şehadet ettirmek için bu aleme Rabbimizi tanımaya gelmişiz. Yani ona şahit olup şehadet etmeye gelmişiz. Onun güzelliğine şahit olmamızı seviyor. Şahit olup onu sevmemizi seviyor. Yani sevilmeyi seviyor. Eğer yaratmasaydı, böyle bir tecellide bulunmasaydı, tabiri caizse gizli kalmış olurdu. Rabbimiz el-zahirdir, el-batındır. Onun için zuhur etmiş ve yaratmıştır. Bu bir nimet. Neden yarattı? İnsanı neden yarattı? Bu bir nimet, bu bir ikramdır. O zaten insan, bütün varlık onun ilminde var idi. İlmindekini sadece açığa çıkarmış oldu. Buna yaratma diyoruz, Allah yarattı diyoruz. Daha önce onun ilmindeyken tabiri caizse, caizse karanlıktaydık. Nurunu saçıp aydınlığa çıkardı. İkramın en büyüğünü yaptı. Yoksa her şey, bütün varlık Rabbini biliyor, hamd ile tesbih ediyor. Yoksa hepsi karanlıkta kalırdı. Aydınlattı onları. İlmindeki olan varlıkları aydınlattı.
Bununla beraber onlara irade verdi, görme verdi, işitme verdi, bilme verdi ve hepsi Rabbini hamd ile tesbih ediyor, şahit oluyor. Kendindeki Allah'ın güzelliğine şahit oluyor, dışarıdaki güzelliklerine şahit olup şehadet ediyor. Şahit olmamız için yarattı, şahit olmak için yarattı. O şahittir ve şehadet ettiriyor. Yani eşhedü en la ilahe illallah dedirtiyor. Allah'tan başka ilah yoktur dedirtiyor. Allah'tan başka ilah yoktur diyenler ona şahit olup şehadet ediyor. Diyemeyenler sadece sebeplere takılır, işin kabuğuna takılır, hakikatini göremez olur, kör olur. Onun için öyle buyurmuştu ayet-i kerimede. Allah size gözler vermiş, görmeniz için, kulaklar vermiş, işitmeniz için, kalpler vermiş, anlamanız için. Şükretmeniz gerekmez mi? Şükredince ne olur? Şükredince şehadetimiz artar. Allah şükrederseniz onu artırırım dedi. Etmezseniz azabım çok şiddetlidir. Yani kör olursunuz, kör kalırsınız, körlükte ileri gidersiniz ve karanlığa gömülürsünüz. Gelmeden önceki karanlık gibidir. Onun için yaratılmayı büyük bir nimet olarak görmek gerekiyor. Hele bir de böyle insan olarak yaratmışsa, insana düşen şükretmektir, hamd etmektir. Varlık olmaya Allah layık gördüğü için, halife olmaya layık gördüğü için, kendisine ayna olmaya, kendisinin güzelliğini göstermeye layık gördüğü için, böyle bir hakkı verdiği, böyle bir ikramı yaptığı için kardeşimize selam olsun.